Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hemen videoyu koymadan devam ediyoruz. Burası tekrar durduğumuz yer. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Dolandırıldım az önce. Tekrar adamdan bir şey almak istiyorum. Kapatmış mı? Kapatmış. Tekrar adamdan bir şey almak istiyorum arkadaşlar. Geldim adama. Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Bunlardan bir daha almayacağım. Hayatımda gördüğüm en boş şeylerden biri. Bunun da değil, bu da değil, bu da değil, o da değil. Ya adamın da çok sınırlı şeyi var. Ya ben tablo almak istemiyordum kardeşim. Bana bunun tablo olduğunu söylesene. Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Biliyorum ama unuttum. Yok. Yok. Bu ne? Hiç bilmiyorum. Ne? İki tanesi 300K istiyor. Ha, ben bu hediyelerden alırım. Şimdi mat diyelim. Bro, come, durun. Come to your base. I will gift. Matt is ugly. <laughs> Ne ya? Ya chat şu an çok saçma abi. Ya çok da devrek oldu cümle, neyse. Aa, ittiriyor. Aa, şey, hediyeleri düşüreceğim, hediyeleri. Çalmış gibi olsun. Yani şu yeşili almayı düşünüyorum. Kaç liraysa artık. Şundan galiba şey çıkıyor. Ateş baltası. Hadi düş. Düş. <laughs> Bunu da düşürelim. Ama bu çok güzel duruyor. Ama aldığımı düşünüyorum. Aynen. Yıktım her şeyi, yıktım. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Cam da yapmış şuraya, göremedim. <clears throat> Şimdi bunlar ananas, pembeler. Sonra bunlar. Gelsene. Ya tren yapıyor bu ya. Ben ne yapmıştım? Oyunu çökertmiştim sonra. Burada neler vardı? Berbat. Balta. P'li olan shop. <clears throat> Çok berbat bir base var. <laughs> Ama P'sini niye yanlış yazıyorsun kardeşim yani? Burada ok var. Ok çıkarmış. Sonracıma şimdi bu arada benim evim de çok büyük uğraşlarla yapıldı. Onun da videosunu isterseniz atabilirim. Neden olmasın? Ama ilk yapıldığında mükemmel duruyordu ya. İlk yapımı çok iyiydi. Böyle temelden girdik ya. Onlar çok zevkli işte. Hadi be.
Come. I will buy. Ya gelsene. Bir dakika, ben bir şu adamı çağırayım. Heh, geliyor geliyor. Gelsene. Şimdi bu kaç lira? Bu kaç lira? How much? Kaç? Kaç lira bu? Kaç lira? Kaç lira? Yanlışlıkla açarsa. Aç, aç, aç. Aç. Burada tekrar sorarsa yine 3K diyeceğim. Bunun değeri çünkü çok kötü falan. Ama hiç ne olduğunu da bilmiyorum ki. Ne kadar bu? How much you buy for? Bu kaç? How much is? Bu ne kadar? Bu ne kadar? Bu ne kadar? Bu ne kadar? Bu ne? Bu. Sonra pembeyi soracağım. Bunda altın tuvalet çıkıyor. Bunda galiba şey çıkıyor. Balta. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Sen kaç alırsın? Tamam. Şimdi bu 10K, tamam mı? Ona 10K diyelim. Ya 10K çıkmaz. Bunun kafa çıkar kesin bundan. Buna ben 5K veririm. Bundan da top çıkacağını düşünüyorum. Hiçbir fikrim yok. Tamam. Buna da 5K veriyorum. Bu ne kadar? Tamam. O zaman I will buy 3 and I gave them for one 5K. Yani 10K, hayır, 10, 15. It will, ya çok kafası karıştı. Be 15K. Şimdi bu, this, bu, bu ve bu kanka. Neden? Neden? Ya kanka ama bundan kafa çıkar kesin ya. Neyse, ben bu şunu ikna edeyim. Evet arkadaşlar, 50'den aşağı inmiyor. Ondan dolayı 50'ye alacağız. Yine bir düşüşteyiz, zarardayız. 47-45 diye uğraştım. 60'tan en azından 50'ye düşürdüm. Çünkü 60 verecektim. For bir tanesi için 50K. Ha tamam. Şaka yapıyorum. Bu abi kesin üçünden de kafa çıkacak ve zor olacağım. Gerçekten dolandırıldığımı hissediyorum. Evet arkadaşlar, hemen <coughs> come, come. Let's go. Hadi gel gidelim. Koysana bunları. Arabaya koy. Put them To car. Ya kar. Kar kar. Bu. Bu ve bu. İkisi. Hayır, üçü. Tamam, hemen gidelim arkadaşlar. Hadi. No. All is 50. Benimle dalga mı geçiyor yoksa? Gerçekten mi? Abi bir tanesine 50k vermem ben. Beni sömürmeye çalışıyor. 150 olur. 50 bin param kalır sadece. Hadi versene. Allah Allah. Ya adam dedi başta. Nerede? Bakın bu adamdan bir daha para almayın. Bir daha almayın arkadaşlar. Şimdi yazılar gitmiş. Neyse. Bu adamdan bir daha almayın. Şimdi ismini söylüyorum. Met 230 112. Bundan bir daha almayın bir şey. Para dedim yanlışlıkla. Balta falan hiçbir şey almayın. Bakın şu odunları ben size sabah söyledim. Şuradan bir yerlerden çıkıyor işte. Hemen koysana. Bir dakika. Ben şöyle bir konuşayım onunla. Arkadaşlar o koymuyor. Ben de onu şimdi tamam. O zaman bunu şey yapacağız. Ben de onu şimdi kışkırtıyorum. Madem koymuyor. Al o zaman. Kardeşim ben de çekilmeyeceğim. Allah Allah. Beni kaldırabileceğini mi düşünüyor? Ne oldu? Az önce dalga geçiyordum. Lol lol falan diyor. Lol. <laughs> Benimle dalga geçiyordu. Ne oldu? Ben bunu ikna edeceğim. Arkadaşlar AFK'ydım. Chat'e bir şey yazıyordum. Sonra hemen koydu ya. Bu ne abi? Ne yaptın sen? Benim trenimden daha da şey... Hayır arkadaşlar, sonunda bir şey olacak. Arkadaşlar videoyu böyle bitirmek istiyorum. Aman. O sıkıştı oraya. Ben trenime bindim gidiyorum. Çok zevkli. Ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok ama birazdan arabasının bozulacağını biliyorum. Çünkü ben de yaptım. Bunun hatta ben iki katını yapmıştım. Fena oyun çökmüştü. Bilgisayardan öyle bir ses geliyor. Aa, şu yılan oyunu gibi. <laughs> No. <laughs> <laughs> Neyse, kapanışı da böyle yapalım arkadaşlar. Şimdi adam sizce çıkabilecek mi, çıkamayacak mı? Çıkabilen diyenler videoyu beğensin. Çıkamaz diyenler kanala abone olsun. Çıktı arkadaşlar. Abone olmak kazan. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.